Evet arkadaşlar, poligon ziyaretlerinin yeni videosunda Taksim Atış Kulübü'ndeyiz. Bugün beraber bu poligonda atış yapacağız. Şöyle poligonu biraz gösterelim. Çok şık bir mekan. Evet arkadaşlar, bu, bu zamana kadar pek deneme fırsatım olmadı. Derya'nın tabancasını deneyeceğiz. D Y dokuz deneyeceğiz. Çok övüyorlardı. Ee, ben de merak ettim. Zaten e, Glock altyapısına uygun bir tabanca. E, fiber, gez ve arpacığımız var. Tabancanın ergonomisi gayet güzel. Yay ve tetik de güzel. Atış esnasında görmek lazım tabii tabancayı. Bunu aldım. Tabii biraz da karşılaştırmak için başka bir polimer tabanca daha almak istedim. O yüzden Canik'in T P dokuz S F M T'sini aldık. Ve bir de uzak, uzak mesafe atışları için de Rival S'i aldık. Şimdi bunların atışlarını yapacağız. Şimdi tetikteki o yol biraz fazla. O yüzden ben birazcık daha aşağı buradaki boşluktan kaynaklı. Onu biraz daha dengeleyeceğim.
Grupman bu şekilde. Şimdi tabancanın tetik hissiyatı güzel. Ama sarsılmazlardaki gibi e, tetik durumuna gelene kadar biraz fazla yol var. Bu olduğu için de üç merminin grupmanı iyi olsa da atışlar biraz aşağı kalıyor. Şimdi aradaki farkı göstermek için bir rifle atış yapacağız. Şimdi aynı mesafede rifle atış yapıyorum. Sarıyor. bir, iki, üç. üç merminin ikisi aynı yerde. Şimdi e, arada şunu görebiliyoruz. Tetik çok fark ediyor. Yani ben çok fazla düz tetiklere alıştığım için bu şekilde yolu olan tetikler bana biraz aşağıda kalmama sebep oluyor. Ama yine de tabancanın ne bileyim ele oturuşu, atışı güzel. Eğer ki alışılsa kullanılabilir bir tabanca. Hoşuma gitti yani o yönden. Tabii uzun, uzun süreli kullanımlarda ne olur ne olmaz ona bakmak lazım. Ama ben beğendiğimi söyleyebilirim. D Y dokuz güzel tabancaymış. Şimdi alıştıklarımızdan devam ediyoruz. üç tane var. yirmi beş metreye gönderiyoruz. Hatta yirmi. Çünkü yirmi beş kapatılmış. Bakalım.
Ey, ey, weißt du, was wir machen? Abi, sen sorun olacak. Ey Gio, der gibt uns C M P, lass mal Bilder machen.
Lass doch noch ein, zwei schießen mit dem.
Ja, mir ist auch egal. Wenn nicht?
Hala daha grupmanım iyi. Şu anda burada üç tane mermi var.
Hey.
yirmi beş metrede de yirmi metrede de değişmiyor. Soğumamış gibi. Şimdi bir de şu M T S F'yi deneyelim.
Ey, aber ich sag dir, hier, deswegen so.
Daha doğrusu M T S'i deneyelim. Bu da yine Canik'in bir tabancası.
Oder Bosch sagt er.
Mesela bunda da dik tetik yok. doksan derece tetik yok. Onu denemek istiyorum. Bunda da aynı etki olacak mı?
Ey, böyle çek Geld da. Ey, heiß, ne? Ja, Bruder. Ey, lass mal so Bilder machen.
Aslında doksan derece olmasına rağmen bunun tetiği de gayet güzel. Bu sefer bir tık sola kaçtı. Bunun nedeni de benim tetiğe, yani düz tetiğe alıştığımdan kaynaklı parmağım birazcık daha içten basmaktan kaynaklı oluyor. Ama bunun da tetiğini beğendim. Şimdi biraz da saydıralım. Buna refleks atışı gibi düşünebiliriz. Yakın mesafeden hızlı bir şekilde atış yapacağım. Başlıyorum.
Ey, guck mal, die großen, der mal da. Çekiyoruz. Hangisi istiyor?
Ey, ich will den.
Tamam al.
Das ist meiner.
Resim çeksene mi?
Evet, baktığımızda beş, altı, yedi, sekiz. Bütün atışlar içeride. Kafaya atmak istediklerim genel olarak kafayı tutmuş. Gövdeye attıklarım genel olarak gövdede. Hızlı atış yaptım ve başarılı. Ee, sadece ben atarsam olmaz. Şimdi bir de sevgilim atış yaptıracağım. Bir kapışalım bakalım. Dur. Sürgüyü çek. Tamam. Atışa hazır.
Ee, kaç metrede?
on. Çok güzel. Bir tık daha patlamasını beklersen ortadasın. Sadece biraz aşağıda kalıyorsun. Önle arkayı hizala. Çok güzel. Arka ile önü tam hizala. üç nokta yan yana olsun. Hepsi biri sağında, biri solunda, biri ortasında. Sarıdasın. Güzel.
Atış bitti. Tabancayı bırak. Tetik parmağı aynen. Dön bakalım. Biraz yukarıda topladın ama grupman olarak fena değilsin. İyisin yani. İlki aşağıdaydı. O tetiğe alışman için.
İnki aşağıda.
Kapışabiliriz. Güzel. Onun hafif üzerindesin. Biraz daha arkayla eşitlemen lazım göğüse atıyorsan. Önü biraz daha indir göğüsteysen. Kafadaysan biraz daha kaldır. Kafa. Göğüs. Göğüs. On. Tamamdır. Atış bitti. İstediğin yere attıysan güzel atışlar.
Nerede atıyorum?
Kafaya atmak istedin mi?
Tabii, tabii canım kafayı. Sen kafa dedin ya, sonra kafaya attım.
Güzel. Bak yine mermilerin yakın.
Bence de.
Grupmanın güzel.
Hı hı.
Bu silahta daha rahat atış yaptım.
Bu silah daha iyi.
Yani çünkü niye tepmiyor?
Evet, çok.
Ağır, ol, ağır olduğu için şahlanmıyor.
Gel. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, e, Taksim Atış Kulübü'ndeydik. Gayet güzel bir mekan, nezih bir mekan. Yakın olan arkadaşların da gelmesini tavsiye ederim. E, tabanca olarak da Derya D Y dokuzu yeni denemiş oldum. İlk defa denemiş oldum. Güzel bir tabanca. Sadece tetik beni pek memnun etmedi ama olsun. O da tabii kişiden kişiye değişebilir. Ben doksan derece düz tetiklere alıştığımdan kaynaklı. Aynı zamanda da sevgilimle de böyle bir atış videosu çekmiş olduk. Benden bu kadar. Yeni bir video görüşmek üzere. Bu güzel poligona da İstanbul'u gelmek isteyenleri bekleriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.